Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den gelen çok güzel bir paylaşımı sizler için paylaşmaktayız. Hande Erçel tatilinden çok güzel görüntüler getirmiş oldu. Hande Erçel'in bembeyaz giymesi ve onun her haliyle çok güzel olması yine gözler önünde. Muhteşem ikilimizin her gün yepyeni kareleri geliyor ve sizlerle seve seve paylaşıyoruz. Ve devamı da gelecek. Bunun için Sen Çal Kapımı dizisini sakın kaçırmayın ve kanalımı da takipte kalmayı unutmayın. Sizler için mükemmel görüntüler getireceğiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen muhteşem kareleri, göz alıcı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.